Arkadaşlar şu anda Samandağ yöresindeyiz ve tandır yapımını izliyoruz. Evet. Şöyle geldik.
تندر.
Ee, şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani küçük ta- ilk önce baştan e, yerini yapıyor, en altını. O kuruduktan sonra ortasını yapıyor değil mi?
Evet evet.
Ondan sonraki zamanda tekrar üst üste kuruya kuruya sıvıyor değil mi?
Tekrar her gün biraz biraz. Evet, her gün biraz biraz kuruyana
ها.
Her gün biraz biraz değil mi?
kadar.
Yani arkadaşlar şöyle göstereyim. İlk önce şöyle şişe koyuyorlar. Yani şurasında bir delik olması gerekiyor. Yine arkadaşımız durmadan önceden yoğurdu e, çamuru. Bunu bahçelerden mi alıyorlar?
Bahçelerden alıp getirip burada yoğuruyor.
Nedir bu? Kum mudur? E, toprak mıdır? Nedir bu?
Toprak bu.
Toprak öyle mi? Arkadaşlar Samandağ'ı yani Uzun Bağ'dan sonra Uzun Bağ'dan sonra Samandağ'ına girmeden burası ne?
Samanla yoğuruyor.
Hangi belde?
Koyun oğlum.
Koyunoğlu beldesi. Ee, ben size daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Burası gerçekten e, tandırın e, vatanı diyebiliriz. Kadınlar elleriyle yapıyorlar gördüğünüz gibi. Biz de sizin için bunu çekmek istedik. Yani hamur yoğurur gibi sıvıyor değil mi? Yapıyor. Bu e, maddenin içinde acaba çimento gibi bir şey var mı? Yok herhalde.
Hayır, hiçbir şey yok.
E, sadece e, toprak, toprak,
قطن قطن ما
e, toprağı mı özel bunun acaba?
ايه ايه.
Toprağı özel bunun, evet.
Ama bahçelerde nasıl böyle bir toprak oluyor onu anlamadım.
Bir dakika, şu ismi toprak.
هذا هذا.
Evet. هذا toprak şu ismi. هذا şu.
كيف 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 اسمه؟
Yani hani toprakların çeşitleri olur ya.
Çeşitleri. Evet.
هذا.
Kil gibi bir şey mi? Kil.
Kil gibi mi bu?
لا
Kil.
Kil, kili bilmiyor.
لا تجبليه ما تحطي له تبن
Ha, yok, kendisi yoğurmuş.
Tamam.
ايه
Samanla yoğurmuş.
Yok onu demiyorum.
ايه.
Toprak. Yani şuradaki topraktan
İşte ben de öyle dedim de bilmiyorum.
ما تجبليه.
olmadığına göre. Ha.
Bilmiyorum.
Evet. Bütün kadınlar mı yapıyor genelde bunu?
Burada kadınlar yapıyor.
Evet arkadaşlar şu anda e, karşımızda rüzgar gülleri. Göstereceğim birazdan. <laughs> Harika, ellerine sağlık gerçekten. Yani herhalde tandır yapmak çok zevkli bir şey olması gerekiyor değil mi?
Onu bugün yapmışsın herhalde, kurumamış.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ama dokunamazsın.
Karşımda evet rüzgar gülleri var.
Geri
Şöyle göstereyim.
Şu toprağı ellemek gerçekten çok isterdim. Ama gerçekten çok güzel yapıyor. Belli bir yere kadar yapacak. Ondan sonra yani herhalde üçüncü devrede değil mi? İkinci devreyi yapmıştı.
İkinci devreyi yapmış. Şimdi üçüncü devre.
Kuruta kuruta yapıyor ki yıkılmasın diye değil mi?
Evet tabii tabii. Kuruduktan sonra tekrar üstünden geçiyor.
Hmm.
Bitene kadar.
Resim gibi işliyorlar yani değil mi?
Resim gibi işleniyor.
Evet gerçekten arkadaşlar tekrar yine şöyle. Elimde fotoğraf makinesi olduğu için ben elleyemiyorum. Ama daha önce toprağın içinde samanlar var. Samanlarla tutturmuş zaten değil mi? Tekrar saman koyuyor.
Daha önceden kendisi yoğurmuş zaten.
Aslında ne? Evet ne kadar?
Samanla yoğurmuş.
Evet samanla yoğurmuş. Ne kadar güzel gerçekten.
Evet.
Evet. Ee, evet. Evet. Allah. Şöyle çekelim arkadaşlar. Biraz açayım isterseniz. Ar- Tamam mı? Oldu mu? Hı, evet.
Ben üzerim müsait olsaydı onu yapabilirim. Çok zevkli değil mi?
Ne?
Gerçekten çok zevkli.
Yani
Yani çamur ama insan elinde oynadığı zaman yani o kadar şey böyle kötü bir şey değil. Toprak ya, toprak ellemek çok güzel bir şey. Bir şekil vermek değil mi?
Vallahi işte bu
Çok güzel.
güzel ama şey
Bence insanlara en güzel kültürü yaşatıyorsunuz. Ben sizi tebrik ediyorum. Yani biraz zorluğu var tabii ki ama e, şu anda sizi kültür çekimi yapıyoruz biz de.
yok
Yani bu kültürü böyle gerçekten çok önemli bir şey bu. Bizim kendi kü- öz kültürümüz ve buranın da geleneksel kültürü değil mi?
tek çıkmamız yani şimdi bunu ancak yirmi yirmi milyon ne şey yani yani ekmek parası yani çıkar yani şey ne şey değil.
Evet, olsun. Evet. Olsun olsun. Olsun gerçekten. Aslında bu çamuru siz masa gibi bir yerde yoğursanız yere eğilmek zorunda kalmazsınız. Böyle olmuyor mu?
Olmaz yani.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Hani e, biraz yere eğildiğiniz için daha çok yoruluyorsunuz bence.
Ya ne yapacağız?
E, peki bu matkapla mesela bir karıştırıcının içinde yoğrulsa olmuyor mu?
Yok olmaz.
Olmuyor mu?
Olmaz.
Hani şimdi artık her şeyin kolaylığı var ya.
Yok olmaz. Bu her şey şey olur, bu da matkapla olmaz.
Öyle mi?
Yok.
Ya matkap olmasa da mesela çevirip yoğurucu vardır yani bir şey karıştırıcı değil mi?
Şimdi şu. Şimdi sert bu.
Efendim?
Şimdi sert olduğu için matkap, matkap gider, bozulur.
Evet. Ha, matkap değil de böyle bir karıştırıcıyla da aslında yapabilirsiniz.
Yok olmaz.
Arkadaşlar işte kültürümüz böyle. Suyla da etrafını düzeltiyor değil mi elleriyle maşallah. Ee, bundan kaç kilo gidiyor bir tandıra acaba?
Efendim?
Bu harçtan, harçtan kaç kilo harçtan bir tandır yapıyorsunuz?
Vallahi beş kilo, altı kilo her bir şeyden yani gidiyor yani.
altı kilo. altı kilo mu? altı kilodan fazladır burası arkadaşlar.
Saman mı?
Saman değil. Saman mı altı kilo gidiyor?
Ya tabii.
Bu kaç kilo gidiyor?
Ya bu öyle göz kararı yani.
Yani kaç çuval diyelim? Kaç çuval?
Yani beş altı çuval, yedi çuval, sekiz çuval.
yedi çuval, sekiz çuvaldan bir tane tandır mı çıkıyor?
Yok fazla yani.
Mesela kaç çuvaldan tandır çıkıyor?
Her gün her gün bir Şey e, nasıl dönüyor işte koyuyor bir tarafı aynı.
Şöyle gel. Şimdi ben diyorum ki mesela bir çuval, bir çuval şunu bahçeden aldınız o toprağı.
Bak. Evet.
E, ne kadar tandır çıkıyor?
Yani bir tandır toplamı çıkar.
Bir tandır öyle mi?
Bir tandır
E, ona kaç kilo saman koyuyorsunuz ona?
ona yani ki sekiz dokuz kilo yani.
Birkaç, sekiz, yani bir çuval kadar öyle mi?
Evet, bir çuval.
Hı. Bir çuval, e, bu toprağın adı nedir acaba? Sizin burada Arapçada ismi nedir?
Vallahi toprak yani ki bu beyaz toprak işte, bilmem ne toprak işte ne derler.
Beyaz toprak mı diyorsunuz?
Yok be- beyaz toprak yani ki kil var ya.
Kil, tamam işte onu sormuştum.
Kil onlardan kil.
Kil, evet kil.
Evet.
He, kil. Çok doğal bir maddedir kil. E, bu yörelerde de çok galiba değil mi?
E tabi tabi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Bu e, deliği hava alması için mi bırakıyorsunuz?
Evet evet.
Ee, istediğiniz boyutta yapıyorsunuz tabii değil mi?
Tabi tabi.
Peki bir şey sorabilir miyim acaba? Şu, şu neye yarıyor? Esin, şu neye yarıyor? Bu neye yarıyor arkadaşlar?
ها هاي تفيد فيه تطبخ عليها اكل.
Bu neye yarıyor?
Bu e,
Ha, ocak gibi bir şey bu, ocak.
ها
Ha, hiç görmedim. Ha, evet evet.
ocak gibi bir şekil.
Ocak ocak.
Evet, bahçelerde hani firik falan pişiriyorlar
ها
Evet evet evet.
değil mi? Güveç koymak için.
He he.
Ha, evet. Bunun fiyatı ne kadar acaba? Şunu?
Bunu ne verirlerse yani bir iki lira yani, üç lira yani.
Ne verirlerse. Öyle mi?
E, tabii tabii.
Ha, ay.
Yani ekmek yani
Allah Allah.
ben rahatsızım, bu rahatsızlıktan yani yardım ediyorum şeye, yani gelirimiz yok. Gelir yok gelir.
Siz benimle tanıştınız ya, artık olur.
<laughs>
Bol bereket dileyelim, tamam mı? Şu anda siz Türkiye'ye aslında kültürü öğretiyorsunuz ve yapım aşamalarını görsünler.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Biz de öğrenmiş olduk.
Evet.
Yani bu bizim öz kültürümüz ve siz öz kültürümüzü yaptığınız için ben size çok teşekkür ediyorum.
Evet. Bir şey değil efendim.
Yani herkese kısmet olmaz böyle bir şey. İnşallah daha sonraki zamanda konuşacağız, tamam mı?
Bakalım.
Çekimimizi bitirelim. Yani buraya e, demek ki sizinle karşılaşmamız tesadüf değil yani.
Evet.
هاي
Araba. Hı?
Ee, arkadaşlar şunu birkaç liraya yapıp sattıklarını söyledikleri zaman insan gerçekten çok üzülüyor. Yani emeği çok büyük, değil mi? Yoğuruyorlar, yapıyorlar. Yani bir iki liraya insan karnını bile doyuramaz, değil mi? Yani
Yani
Kaç liraya satıyorsun, kaç liraya?
bunu <laughs> ben ben sana bunu satın alıyorum, beş lira veriyorum, tamam mı?
belki üç lira, dört lira yani.
Sana dükkanına veriyorum. Tamam mı? Dükkanına. Pişirirsin. Ben sana e, şey yani gerçekten yani o kadar uygun fiyatlara çalışıyorlar ki şuraya görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten mis gibi tertemiz doğal bir maddeyle yapıyorlar. Samanla.
O şişenin olduğu yere de tabii delik bırakması için değil mi üstüne yapacak. <laughs> Çok güzel.
Kalıp gibi bir şey yapmışlar.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bizimki aşama bitti herhalde.
Ha, bir şey bitiyor. Şu aşamayı şurayı da yaptıktan sonra biz bırakırız zaten. Belli oluyor. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bunlar. Şimdi o şişenin olduğu yeri de yapsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yuvarlak. Bunun içinde dünyanın en güzel yemekleri pişiyor değil mi? Evet, şöyle koyduk. Şişeyi koyuyorlar. Peki şişeyi daha sonra nasıl çıkartıyorsunuz? Çıkartabiliyor musunuz?
وما تشيلها ايه.
İttirerek çıkartıyorsunuz değil mi?
Daha sonra çıkarabiliyor, evet.
Yani o da tutmasın, tutmuyor değil mi?
Yok, tutmayın.
Bir şey olmaz herhalde.
Tam kurumadan çekiyorum.
Yani biz önce ilk aşamasını yapıyor, kuruyor, daha sonra yüksek aşamasını yapıyor.
ايه حتى ما ت... لا تنشف.
Aşama aşama yukarı çıkıyor değil mi? En, en sonra da böyle yapıyor. Evet, gerçekten çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısın? Gerçekten armutun da içinde. Arkadaşım ağaçtan armut düşmüş. <laughs> Armutun da ya da arkadaşların yiyeceği mi acaba? Ha?
لا لا خدية.
Yiyeceği mi? <laughs> Ama yine ağaçtan toplamışlar galiba.
ها لا لا خدية، أنا الصبح جبتها من
Canım benim sana diyor ki al.
Ha?
Al ye diyor.
Hayır, teşekkür ederim. Ben dilinizi bilmiyorum ama ben şükran şükran diyorum.
لا لا حافية.
Şükran. Şükran. Ee, ehlen ve sehlen ne demekti?
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Ha. Şükran diyorum. Ben şimdi arkadaşlar çekimi birazdan bitireceğim. Buraya kadar yapıyor. Daha sonraki zamanda tekrar çıkıyor değil mi?
Evet, evet.
Ama düzeltme yapıyor tabii değil mi? Ben size kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi işte biz e, yeni yani yani başladık yani şey değil yani yeni.
Öyle mi? Hiç şimdiye kadar ne iş yaptınız?
Vallahi işte ben işte çiftçilik yaptık. Ondan sonra vallahi işte e, domates var şey kurtarmıyor.
Çiftçilik. Ne ekiyordunuz, ne ekiyordunuz? Ne kadar güzel, ne kadar güzel bahçeleriniz var.
Ya şimdi
Kendinize ekseniz. Böyle bir bahçe mi var bu? Burası yöresel olarak çok güzel arkadaşlar.
şimdi şimdi şöyle bahçemiz var ama e, mal yani yok, zeytini var, şey var, her şey var ama
E, ne var bahçenizde? Kirazlar var, zeytin var, zeytinyağı var, her şey var ya. Bir insanın zeytin olursa daha dünyada ne ister arkadaşlar?
tamam baş tacısın ama para yapmıyor para.
Evet, para değil, kendinize ekseniz de dışarıdan almayı, biz bunu dışarıdan almayı yani kessek olmaz mı?
Evet.
Birazcık zeytin ekseniz zeytinyağınız olur. Sonra mesela elmalar var değil mi?
E, öyle öyle.
Burada kiraz var.
Evet, evet.
Neler var?
Kiraz yok yani.
Burası narenciye cenneti arkadaşlar.
Evet.
Şu anda asfaltın kenarında olduğumuz için arabalar oldukça fazla gürültü yapıyor ama e, böyle e, olumsuz konuştuğuna bakmayalım. Buranın insanları kazan kazan hirisileri kaynatıyor. Herkesin evleri, dolapları etlerle dolu değil mi?
Evet.
Kazanlarınız kaynıyor ve şu anda meyve bahçeleriniz de çok güzel ve sizin yani aç kalmanız mümkün değil.
Allah'a şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür.
Ama işte yine de bazı ihtiyaçlarınız için düzenli geliriniz yok değil mi?
Ya şimdi ihti- vallahi bakurum var.
Sigortanız var mı?
Yani sağ olsun devlet.
Evet.
Yani gidiyorum yani rahatsızım.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet.
Neyiniz var sorma sayıp olmaz.
Yani ki hepatit B ben kanda rahatsızlığım var. İşte
Neyim rahatsız diyor? Hepatit B ama bir şey yok onda.
evet. Ama var yani çok rahatsız oluyorum ondan.
Siz yani e, evet.
Her altı ayda bir kontrola gidiyorum yani.
Evet. Hı. Ama hayat bitmiş değil yani, hepatit B ile bir şey olmaz.
Yok yani bir, bir şey olmaz yani ki bu
Dikkat edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Evet. O çaresiz bir hastalık değil yani.
evet.
Bu kadar güzel yerde nasıl insan hasta olabiliyor? Sorabilir miyim?
Vallahi işte vallahi.
Yani bu güzel hirisileri yiyorsunuz tandırların içinde.
Şimdi evet.
Çok güzel e, e, sizin e, mükemmel yemekleriniz var yani tandırın içinde.
Şimdi tamam.
Nasıl hasta olabiliyorsunuz?
Şimdi ya şimdi si, şimdi stresten eğer ins vallahi bizim stresimiz yani mesela bir şeyler ektiğimiz zaman bir şeyler ektiğimiz yani elde yani ki şey yok.
Biz düşününce bile hasta olmuyoruz, iyileşiyoruz. Ne stresiniz var? Evet. Evet.
Mesela gelirimiz yok. Gelip yani bahçeden çıkan götürüyoruz yani ki satmaya
Para yapmıyor değil mi? Narenciye de para yapmıyor değil mi?
para yapmıyor. İşte ne yapayım?
Evet.
İşte işte stresten yani başka bir şey yani.
Evet. Yani burada öyle söylemişlerdi. Narenciye çok ucuz gidiyor ama Allah büyüktür.
Evet. Evet. Allah abi.
İnşallah bir gün her şey değişir. O narenciye herkesin sofrasına yer bulur.
Ya Allah.
Biz de kültür çekimi yaptığımız için size çok teşekkür ediyoruz.
Bir şeyler efendim. Hoş geldiniz.
Ee, tanıştığımız için çok sevindim. Kabul ettiniz bizi.
Ben de seni teşekkür ederim.
Ben size bol bereket ve sağlık diliyorum.
Teşekkür ederim.
Dünyanın parası bizim olsa bile sağlığımız olmadığı zaman gerçekten hiçbir şeyin tadı yok.
E, tabii salon boştur.
O kadar güzel bahçelerinize gelmek isteyen o kadar çok kişi var ki ben herkesin buraya gelmesini, o sofranıza sizin oturmasını çok isterdim.
Tabii tabii.
Yani tam bir...
Evet, hoş geldin. Ne zaman gelirsin bastacısın.
Evet, <laughs> çok teşekkür ediyorum. Bol bereket diliyorum.
Evet, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, çok sağ olun.